Selamlar dostlar, ben Nevzat. Bu videoda pubg hakkında, daha çok PUBG'nin yapımı hakkında fazla bilinmeyen olaylara göz atacağız. Bu video için 10.000 beğeni hedefimi gerçekleştirmemde bana yardımcı olursanız çok mutlu olurum. Hadi sizler için araştırıp derlediğim bu bilgilere bir göz atalım. Playerunknown, İrlandalı bir mod yapımcısı olan ve zamanını genellikle Arma, Delta Force ve Dayz oynayarak geçiren Brendan Green'in takma adıdır. Bu adı bulmadan önce oyunlarda Black Adder ismini kullanıyordu.
The launch of PUBG
Daha sonra Arma 3'e başladığında da adını Player 1 olarak değiştirdi. Ve saçma geldiğini fark ettikten sonra biri kaldırıp yerine unknown yani bilinmeyen kelimesini getirdi. Sebebi sorulduğunda ise kulağa hoş geliyordu diye cevap vermişti. Brendan kendini hardcore yani tam zamanlı oyuncu olarak görmez. Sadece keyif almak için günün belli zamanları oyun oynadığını söyler. Ama genç yaşlarından beri oyunlarla olan sıkı bir bağı vardır.
비행기를 보면서 이게
Oyunlarla ilk olarak Atari 2600 oyun konsoluyla tanışmıştır.
from you guys.
Gençlik yılları Delta Force Black Hawk Down oynayarak geçmiş ve favori oyunu her zaman o olmuştur.
물론 여전히 이런 피드백
Delta Force oynayanlar bilir, öldüğünüzde görevi başa almaktan başka şansınız yoktur.
Was great.
Bu da oyunu bir hayli eğlenceli kılar. Battle Royale fikrini zihninde canlandırırken de en büyük ilham kaynağı budur aslında. Brendan üniversitede Güzel Sanatlar Fakültesinde karakter tasarımı üzerine eğitim almış ve uzmanlaşmıştır.
Your passion
Bu becerilerini de web tasarımcısı olarak freelance çalışmalarında kullanarak geçimini sağlamaya çalışmıştı epey bir dönem.
really wanted first person
Hatta bir dönem DJ'lik bile yaptı.
We added it much sooner.
30'larında aşık olduktan sonra Brezilya'ya aşkının peşinden gitti. Fakat sadece DJ'lik ve web tasarım işi faturalar konusunda ona çok yardımcı olamadı.
Sprint.
Ve birazcık geçim sıkıntısı yaşadı desek yalan söylemiş olmayız.
Every
Bütün bunlar olup biterken Arma ve Dayz oynamaya daha çok ağırlık verdiği sürelerde Arma 3'ün kaynak kodları kendi modunu yapmak için ona fırsat verdiğini fark edince üniversiteden gelen kodlama bilgisiyle birlikte web tasarım işini bir kenara bırakıp kendi modunu geliştirmeye başladı. Bu süreçte de evde bir takım sorunlar baş göstermişti.
I love it. Some years ago.
Yaklaşık bir yıl kadar bunu ertelemek zorunda kaldı ve neyse ki 2013 yılının son çeyreğinde Arma 3 için hazırladığı Battle Royale modunu sundu.
No.
Sadece bir gün içerisinde sunucuları açık tutmakta zorlanır hale geldi. Elindeki imkanlarla kurduğu online sunucular sürekli aşırı yüklenmeden dolayı çökmeye başlamıştı.
Set up the
Sunucuların kiralarını cepten ödediğinden de pek de yapabileceği bir şey kalmamıştı.
fans here.
Arma 3 yönetimi gönderdiği bir mailde sunucuları onlar karşılayacaklarını ve bu modu geliştirmeye devam ettiği takdirde de aylık 2000 dolar ödeme alacağı vaadini verdiler. Brendan bir süre Bohemia ile birlikte çalışmaya devam etti.
So
Ama daha sonrasında bir gün H1Z1 çıkışını yapacağı dönemlerde oyunun geliştirici canlı yayınıyla karşılaştı ve canlı yayının sohbetine şaka olarak siz de Battle Royale oyunu ekleyecek misiniz yazdı.
do you have any like preference?
Gece 2 sularında Sony Online Entertainment eski direktöründen Twitter hesabına gönderilen bir mesaj gördü ve mesajda "San Diego'da seninle görüşmek istiyoruz. Bunu düşünür müsün?" yazıyordu. San Diego görüşmesinden sonra Brendan artık H1Z1'de maaşlı bir çalışan olmuştu ve H1Z1'in Battle Royale modu olan King of the Kill'i geliştirmekle görevlendirilmişti. Bir yıl boyunca burada çalıştıktan sonra Bluehole Stüdyosu CTO'su Chang Han Kim'den bir mail aldı. Mailde Kickstarter üzerinden aldıkları destekle yürüyecek olan tamamen kendine ait bağımsız bir Battle Royale oyunundan bahsediliyordu ve 10 yıl içerisinde çıkarılması planlanıyordu. Ve Brendan'ı da aralarında görmekten mutluluk duyacaklarını da eklemişti mailine. Brendan bu maili gördükten sonra H1Z1'deki işini bırakıp Güney Kore'ye Kim'in yanına taşındı ve şirket ortağı oldular. Gerçek bir Battle Royale oyunu geliştirmek için paçaları sıvadılar. Oyunu geliştirirken de bir isim bulmaları gerekiyordu tabi. Oyunun ismi başta Battle Royale olacaktı ve Battle Royale adlı başka bir filmle telif sorunları yaşanabileceği için Battlegrounds'u seçtiler. Ama o isimde de telif sorunu yaşayınca PlayerUnknown's Battle Royale ismini masaya yatırdılar. Bunun da söylenişini güzel bulmadıklarından dolayı son seçenek olan PlayerUnknown's Battlegrounds isminde öldüm lan. PlayerUnknown's Battlegrounds isminde hemfikir kaldılar. Oyunun karakter animasyonları yapılmaya başlanmıştı artık. Mocap yani gerçek hareketleri sanal karakterlere aktarma teknolojisi olarak bilinen teknolojiyi kullanmak için Mocap stüdyoları ile görüşme yaptılar. Bu stüdyoda Arma 3'ün tüm oyunları, Dean Hall'un DayZ'si gibi birçok oyunun animasyonları yapılmıştı. Çek Cumhuriyeti'nde 4 ay kadar animasyonlarla uğraşan geliştirici ekip bu animasyonları uygulayacakları karakterlerin tasarım aşamasına nihayet gelebilmişlerdi.
We mentioned
Brendan daha çok savaş kahramanı ya da paralı asker gibi görünen karakterler üzerine yoğunlaşmıştı.
took a lot of inspiration from the Sarah
Mesela Terminator 2'deki Sarah Connor karakteri büyük ilham kaynağıdır. Oyundaki araçların seslerini kaydederken de gerçek araçlar kullandılar. Oyunun ilk günlerinde aksiyon filmlerinin atmosferini yaşatması adına Crossbow'a bir özellik eklemişlerdi.
Likely
Crossbow'la vurulan rakip arkasında ne varsa oraya zımbalanıyordu.
and also consulted
Çok güzel görünüyordu ama bu ileride büyük sorunlara yol açtı ve yol yakınken dönmekte karar kıldılar.
Onun dışında oyunu geliştirirken bir kod hatasından dolayı tavayı yanlışlıkla kurşun geçirmez kıldılar. Ama işin garip tarafı crossbow tavayı delebiliyordu. Tavayı bir sembol haline getirmek isteyen ekip crossbow'un da delememesini sağladı ve crossbow'u doğmadan öldürdü. PUBG sadece bir haritaya sahip olacaktı ve 8x8 kilometre boyutunda olacak adanın ismi Erangel olacaktı. Erangel isminin kızının ismi Erin'den geldiği düşünülüyor. Ama farklı dillerde ada anlamı da taşıyor. Adanın tüm tasarımını tamamen Brendan üstlendi ve uzun süre üzerinde çalıştı. Adanın hikayesine gelelim. Belki aramızda bilmeyenler vardır. Erangel Adası Sovyet güçleri tarafından ele geçirilmiş ve çeşitli kimyasal ve biyolojik deneylerin yapıldığı, tehlikeli teknolojilerin denendiği bir yerdir. İnanılanın aksine mavi alan zehirli bir gaz vesaire değil, adadaki insanları kontrol etmek için oluşturulmuş bir elektrikli kapandır. Adanın içerisinde bazı yeraltı tünelleri de oyuna alfadan sonra ve kapalı betadan hemen önce eklenmiş. Bunun sebebi de Brendan yine Delta Force oynarken orada bulunan bir haritayı aynen modellemek istemesidir. Ayrıca oyunda motosikletin üzerinde bir simge var. Bikeman olarak bilinen bir Twitch yayıncısı olan Claude Ronald'ın hayatını kaybetmesi üzerine motorun üzerine onun anısını onurlandırmak için logosu konulmuştur. Oyunda Toros olarak bildiğimiz Dacia 1300 model araç da Soğuk Savaş yıllarında yapılan bir araçtır. Brendan Romanya'da katıldığı bir televizyon programında bu arabayla ilgili bir espri geçmesi üzerine ve oyun atmosferine de iyi bir katkıda bulunacağını düşündüğünden dolayı arabanın modellenip oyuna eklenmesini sağlamıştır. Winner Winner Chicken Dinner. Türkçe'ye çevrildiğinde çorba parası çıktı anlamı çıkıyor. Brendan'ın imzasını taşıyan tüm oyunlarda ve modlarda oyunu kazandığınızda bu cümleyi görürsünüz. Son bir yıldır Brendan'dan pek haber alamıyoruz. Birlikte oyun yapımcıları ve araştırmacılar olarak oyun dünyasının ufuklarına doğru yeni projeler için yelken açacağız. Aynı zamanda kendime Amsterdam'da yeni bir hayat kuracağım. Hayatımın son 2 yılı sizlerle ve diğer oyuncularla tanışmak ve çeşitli etkinlikleri gerçekleştirebilmek için sürekli yollarda geçti. Benim için mükemmel bir deneyimdi. Fakat hiçbir zaman ev diyebileceğim bir yer olmadı. Ben de oyun oynamak istiyorum. Ve artık bir ev istiyorum. Bu mükemmel yolculuğa başlamak için daha fazla bekleyemem. Yeni bir takım, yeni bir şehir. Ve tekrardan oyun oynayabilecek olmanın verdiği haz. Gelecekte beni bekleyenler. Son 5 yıldır beni destekleyen herkese çok ama çok teşekkür ederim. Oyunda görüşürüz. PlayerUnknown.
En son Kore'deki işleri kenara bırakıp Amsterdam'a yerleştiğini ve orada bir hayat kuracağını söylemiş ve oraya PUBG'nin yeni bir ofisini açıp özel bir proje geliştirdiğinin duyurusunu da yapmıştı. Bundan 6 ay sonra da PlayerUnknown's Prologue adlı bir projeyi duyurdu. Ama sadece 10 saniyelik bir fragmandan başka hiçbir şey göremedik. İlerleyen günlerde bizi neler bekliyor bilemeyiz ama hepimiz gelecek adına heyecanlıyız dostlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşçakalın.